Herkese günaydın. İnfo Yatırım Spotify kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlere dün piyasalarda neler olduğunu ve bugün neler beklediğimizi aktarmaya çalışacağım. Özellikle dün yurt içi piyasalarda gündem fazlasıyla yoğundu. Bugün de tamamen yurt dışı piyasalara odaklanmış bir piyasalar izleyeceğiz diyebilirim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından Reeskont kredisinde günlük limitler yeniden yükseltildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamaya göre seçici kredi kullanımını ve ihracatçıların finansmana erişimini desteklemek amacıyla günlük limitin bir buçuk milyar T L'den üç milyar T L'ye yükseltilmesine karar verildi. Açıklamada reeskont kredilerinin kullandırılmasında KOBİ payının arttırılmasına ve ihracat performansının dikkate alınmasına devam edileceği vurgulandı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de geçtiğimiz günlerde ihracat odaklı yatırımlar mesajı vermişti. Dün de üç aylık bir sürede ihracatçılarımıza günlük kredi limitini on kat arttırdık. Bu ihracatı önceliklendirme konusunda ne kadar ciddi olduğumuzu gösteriyor. Kalıcı refah artışı için daha çok ihracat odaklı yatırım yapmamız gerekiyor. Orta vadede fiyat istikrarını sağlayarak şirketlerimizin küresel piyasalarda sermaye benzeri krediye erişimini sağlayacağız açıklamalarında bulundu. Bugün bakacak olursak yurt içi piyasaların güne yatay bir başlangıç yapmasını bekliyoruz. Çünkü baktığımız şu süreç içerisinde Amerikan vadelileri tarafında bir yatay seyir var. Asya piyasaları tarafında da hafif satıcılı bir seyir olduğunu görüyorum. Ancak bizim yurt içi dinamiklere göre hareket ettiğimizden kaynaklı olarak bugün BIST yüz endeksinin güne yatay bir başlangıç yapmasını bekliyorum. T L bazında sekiz bin yüz yetmiş seviyesini pivot seviye olarak takip edeceğiz. sekiz bin iki yüz altmış beş, sekiz bin üç yüz yetmiş ve sekiz bin dört yüz altmış seviyelerinin direnç, sekiz bin yetmiş, yedi bin dokuz yüz seksen ve yedi bin sekiz yüz yetmiş seviyelerinde destek seviyesi olarak izleyeceğiz. üç yüz dolarlı seviyelerin üstünde kaldığımız sürece olumlu seyrin devam edeceğini düşünmekteyiz. Düşük momentuma rağmen dolar bazlı olarak üç yüz yedi nokta doksan, üç yüz on bir nokta yetmiş, üç yüz on beş nokta on seviyelerinde direnç, üç yüz virgül altmış, iki yüz doksan yedi virgül iki, iki yüz doksan üç virgül üç seviyelerinde destek seviyeleri olarak dolar bazlı olarak Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi tarafından takip edeceğiz. Diğer taraftan yurt dışı piyasalarda gündem yoğun dedik. Bugün Amerika Birleşik Devletleri tarafında enflasyon verisi açıklanacak. İstihdam tarafındaki yukarı yönlü seyrin etkisi iç talebe bağlı olarak Amerika tarafında geri çekilen enflasyonu sınırlayacak gibi gözüküyor.
Baz etkisi nedeniyle yüzde üçlere kadar geri çekilen Amerika enflasyonunda arttırılan faizlerle birlikte enflasyon kontrol altına alınmaya çalışıyor olsa da mali kriz ile resesyona ilişkin endişeler hala ayakta duruyor. Geçen hafta açıklanan ücret artışlarındaki geri çekilme enflasyonun soğuma eğilimini gösterse de Ağustos ayında Temmuz ayındaki gibi yukarı yönlü bir enflasyon tarafı geleceğini düşünüyoruz. Burada da enflasyon tarafının yüzde üç nokta ikiden yıllık bazda yüzde üç nokta altıya çıkması bekleniyor. Tabii ki bu enflasyonun kontrol altına alınabilmesi adına yapılan faiz arttırımlarının tabiri caizse bu dönemde işe yaramayacak gibi bir algı oluşturabilme olasılığı da yüksek. Çünkü üç nokta ikiden yüzde üç nokta altıya çıkması beklenen bir Amerika Birleşik Devletleri tarafında enflasyon var. Bu da risk iştahını düşürebilir ama gelecek açıklamalar tabii ki burada fazlasıyla önemli olacaktır diye düşünüyorum. Son bir yurt içi piyasalara ilişkin anekdot verelim. Burada, e, krediler tarafında da bir, e, sıkılaşma olduğunu görüyoruz. Özellikle cari açık tarafındaki cari açık kontrol altına alınabilmesinden kaynaklı olarak burada iç talebin kısılması, e, hedefleniyor mesajları verildi. Bu yüzden de bu krediler tarafındaki sıkılaşma ve kredilerin verilmesinin zorlaşması da bankacılık sektörü tarafını, e, biraz daha baskılıyor diyebilirim yurt içi piyasalar açısından. Benim sizlere aktaracaklarım bugünlük bu kadar. Herkese sağlıklı günler, iyi seanslar diliyorum.